Dünyayı tehdit eden nükleer silah konusunu görüşmek üzere ellinin üzerinde ülkenin devlet ve hükümet başkanlarını Güney Kore'nin başkenti Seul'de bir araya getiren zirve başladı. Zirvenin asıl amacı nükleer silah yapımında kullanılan tehlikeli maddelerin terör örgütlerinin eline geçme ihtimalini masaya yatırmak olsa da Kuzey Kore gündeme damgasını vurmuş görünüyor. Kuzey Kore'nin uydu teknolojisini deneme amacıyla uzaya on iki ile on altı Nisan arasında uzun menzilli füze fırlatacağını açıklaması dünya liderlerini endişelendirdi. Kuzey Koreli liderlere barışın peşinden gitme cesaretini göstermeleri çağrısında bulunan A B D Başkanı Barack Obama, aksi takdirde dünyanın gazabıyla karşı karşıya kalacaklar uyarısında bulundu. Güney Kore füzenin kendi hava sahasını ihlal etmesi durumunda düşürüleceğini açıkladı. Zirve öncesi Kuzey ve Güney Kore'nin askerden arındırılmış bölgesini gezen Obama, Kuzey Kore'yi uzun menzilli füzeleri konusunda uyarmıştı.
And you can see that North Korean flag flying. That's a hundred sixty.